Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, konsolosluk personelinin serbest kalması konusunda önemli açıklamalar yaptı.
Maalesef 3 aydan bu yana her geçen gün hepimizi üzen, alacağımız haberlerin endişesiyle gerçekten uykularımızın kaçtığı günleri yaşadık. Hükümet olarak da, bireyler olarak da hepimizin gönlü bu kardeşlerimizle birlikteydi. Her gün açıklama yaparken ailelerini ve milletimizi teskin etmek düşüncesiyle en kısa zamanda kavuşacağız, kucaklaşacağız. Merak etmeyin, bulundukları yeri biliyoruz, irtibatlarımız var ama kazasız belasız kurtulmaları için, burunlarının bile kanamaması için çalışıyoruz demiştik. Bugün sabah saatlerinde takriben 5 gibi 46 yurttaşımıza hamdolsun, diğer üçü orada mı kaldı bize mi geldi bilemiyorum. Tamamen kurtulmuş olduklarını ve şu anda Şanlıurfa'da bulunduklarını biliyoruz.
Arınç, Milli İstihbarat Teşkilatı'na da övgülerde bulundu.
Başta Başbakanımız olmak üzere hükümetimize teşekkür ediyorum. Çünkü her gün uykular kaçacak biçimde bu olay takip edilmiştir. Ve şüphesiz en büyük başarı da Milli İstihbarat Teşkilatımızın o günden bu yana yerel bütün unsurları işin içerisine koymak suretiyle kazasız belasız yurttaşlarımızın Türkiye'ye getirilmesiydi. Bu görevi alnının akıyla İstihbarat Teşkilatımız ifa etmiştir. Ona yardımcı olan unsurlara da, onlara da çok teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'yi güzel günler içinde hep beraber göreceğiz.